Şimdi biz tabii Myra'nın tamamını ve Andriake'nin tamamını kazmaya başladık. Myra'da tabii Myra biraz Anadolu'nun Pompei'si diyorum ben. on metre alüvyona gömülü büyük bir kent, metropolis var orada. Şimdi sadece işte tiyatroyu ve bir iki yapıyı ancak görebiliyoruz. Şimdi biz orayı tabii kazıyoruz. O, bunu yaparken de ikisini paralel yürüttük. Ama en çok Andriake'de e, büyük emek verdik ve Andriake'de limanın şimdi bataklık gibi gördüğünüz yer eskiden limandı. O limanın özellikle güney tarafındaki liman merkezi dediğimiz, yani granarium, agora, hamamlar ve liman yapılarının çekekler, tersane falan yer alan esas liman merkezi olan kısmı çok önemsedik ve hatta kazıya başlamadan önce de bunun müze olacağını ben baştan tasarladığım için ben hem arkeolog hem de müze bilimci olarak yani olmam biraz buna yol açtı. Sonradan da projelendirdik hemen ve bakanlık projesiyle beraber ihale edildi ve orası Likya Uygarlıkları Müzesi'ne dönüştürüldü.
Bu çok keyif verici bir şey. Andriake'de yani bütün önemli kamu yapılarının neredeyse tamamını kazıp konsolidasyonlarını yaparak bu, bu yıl, bu ilk önümüzdeki dört yılda çok büyük desteklerle bağlantılı bir büyük proje yaptılar. E, kentlere çok büyük destekler vererek onlardan eksik kalan işlerin tamamlanması, yeni yerlerin açılıp onarılması, korunmasıyla ilgili e, bir e, proje dönemi başladı. E, önümüzdeki işte üç yıl içerisinde iki bin yirmi dört ve yirmi altı arasındaki üç yıl içinde Andriake'de merkez bölümde kazmadığımız yerleri de kazarak tamamlayacağız ve konsolidasyonlarını, restorasyonlarını yaparak merkez alanda kazılmamış ve onarılmamış hiçbir yer bırakmayacağız. Yani tam, tam bir bütünlük içinde görülecek bir liman kenti haline getireceğiz. Tamamını artık görebileceğiz. Çünkü neden? Bir limanı olduğu gibi liman olarak görmek çok zor. Başka kentleri düşündüğünüzde Efes vesaire Side gibi onlar limanın etrafında zaten kent olmuşlar. Dolayısıyla liman kentin içinde kaynaşmış durumda. Ayrıca limanı algılayamıyoruz çoğu zaman yani. Bir iki yıl içinde hem müze hem kent olarak Andriake'de çok güzel şeyler göreceğimizi düşünüyorum. Bu konuda tabii <clears throat> yani şanslı olduğumu da söylemek istiyorum. Çünkü kazı başkanları, kazıcılar, ekipleri genellikle işlerinin sonunu görmeden ölürler. Çünkü koca kentleri kazmak için bir ömür yetmez. Yetmiyor zaten. Onlarca, yüzlerce hoca ölüyor. Yenisi geliyor, devam ediyor falan. İşte Efes'i düşünün, yüz küsür yıldır Bergama'yı ya da başka yerleri. Bizimki bile on beş yıl olmuş. Daha yeni kazı oldu halde. Ee, onun için ama ben e, e, ölmeden Andriake'nin e, büyük oranda kamu merkezinin kazısının bittiğini, onarıldığını, sapasağlam korumanın güvenceye alındığını e, gördüm. Ama aynı zamanda da orayı müzeye dönüştürerek halkla, bilimsel bilgilerin objeler aracılığıyla halkla paylaşıldığı yegane merkezler müzelerdir. O müzede de hemen de kazdığımız kentin içindeki bir antik binadaki müzemizde e, bunu sergileyerek halkla buluşturmuş olmaktan da büyük keyif duyuyorum. Aslında Andriake'de ben ölmeden finali görmüşüm şimdiden. Bundan sonrakiler tamamlayıcı unsurlardır. İşte duygulandırıcı bir şey, keyfimden duygulanıyorum.